Türkiye'nin en güzel fideleri. Şuna bakar mısınız? Her birinin içerisinde en az 15 tane var. Saydığın zaman 22 tane hepsi her birinde fide var. Arkadaşlar kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
22 ton fide getirdik arkadaşlar. Dikeceğiz hayırlısıyla.
Biz de yığıyoruz ya. Sıkar sıkar abi. Şenol abi hiç sıkıntı yok.
Şu muhteşemliğe bakar mısın? Sayın çay üreticileri, bahçemizin eksik yerlerini tamamlayalım. Şu püsküllü papul papul tohum fideleri dikelim. Haber verin, gelip bahçenizi bakalım, inceleyelim, gereğini yapalım.
Aha.
Bu 22 ton çay fidesini Şenol abimizin, değerli Şenol abimizin bahçesine dikeceğiz. Hopamızın değerli esnaflarından birimiz.